Aldık. Kucağımızda taşıdık taşıdık, çok ağırdı. Evimize götürdük kaplumbağayı. O ama evde yaşadı. Ama orada yaşıyordu. Sonra oradan da evde yaşamak istedi. Konuştu, bana söyledi. Gerçek değil. <laughs> Tezgimlere gittik. Hayvanları aldık. Hatarayı aldık. Her yerini yedik. Paratayı almadık. Haritayı yedik. Paratayı almadık. O kadarlık dediydi. Harayını yedik. Hamarını yemedik. Seninini yedik. Altını yedik. Altın aldık biz. Sattık kendimize. Kazandık. O zaman da annemiz söyledi. Teşekkür annem. Teşekkür annem. Teşekkür dedim ona. Hemen yedim. Teşekkür ettim yanlara. Hemen yedim. Teşekkür onlara yaptım. Hemen yedim. Teşekkür yaptım da. Hemerini yedim. Maranını yemedim. Seninini yaptım. Hallarını yapmadım. Hemenini yaptım. Haranını yapmaya unuttum. Herenini yapmaya unuttum. Sakız gibi sakızı. Çiğnedim, çiğnedim sakızı. Çiğnedim, çiğnedim. Sakız da aldık sakız da. Hemen dedi hepsi bitti. Sakız da aldık sakız da. Hemen dedi bitti. Sakız da bitti, annemize söyledi. Annemiz bizi iyi bakıyordu. Parka götürüyordu. Oyuncaklara götürüyordu. Her şeyi götürüyordu. Annemiz de sevdi bizi. Sevdi. Anneme de teşekkür ettim bir şey aldığı için. Bana markete gittik. Sabun aldık bana için. Oradan da geldik. Sabun alıp da gelmeye başlıyordum. Yaman da yapalım dedim. Ben de yapardık.
Yaptığımız zaman da hatırayı aldık. Hamarını yedik, hatırayı aldık. Hemenini yedik, trenini aldık. Harayanı aldık, çürününü aldık. Birini aldık, alanını aldık. Etirini aldık, birini aldık. O zaman da gittik. Yolumuza devam ettik. Giderken de takıldı birden. Arabamız takıldı o zaman. Yağımız bitmiş o zaman. O zaman tamirciyi çağırdık. Tamirci bize yağ verdi. Döktük onu, suyunu da döktük, her şeyini döktük. Hamurunu yemeye başladı mı yedik. Hamamını yemedik. Seninini yedik. Hala taratanı yedik. Berenini yedik. Hantarını yedik. Çarşanını yedik. Pampamdayı yedik. Tarınını yedik. Bye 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 bye.